Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Biraz önce Sözcü TV'de yayındaydım. Çıkar çıkmaz hemen sizlere gelişmelerle alakalı yeni bir video hazırlamak istedim. Önemli gelişmeler var. Sizlere geçtiğimiz hafta Mehmet Şimşek geldikten sonra ve Gaye Hanım geldikten sonra atılmasını beklediğim ilk adımların bankacılık üzerinde olmasını beklediğimi söylemiştim. Atılacak adımlar, haber akışları önemli. Mesela Mehmet Şimşek hem finansal istikrar hem de fiyat istikrarı konusunda sağlam adımlarla ilerleyeceğiz diye bir açıklama yaptı. Demek ki Merkez Bankası'nın para politikası bundan sonraki süreçte yine tahmin ettiğimiz gibi kademe kademe arttırılacak ve bu mesajlar verilecek. Finansal istikrar sağlanması açısından da bankalar üzerindeki düzenlemelerin esnetilmesi noktasında kararlar da gelebilir. Bunlar da piyasada en azından bankacılık tarafını olumlu etkileyecek hususlardan biridir. Çünkü bu tarafta ortaya konan uzun süreli sermaye kontrolleri piyasalardaki hem güveni hem de bankalarla reel sektörün, bankalarla bireylerin ilişkilerini zedelediğini ve piyasadaki güven unsurunu azalttığını hep ifade etmiştik. Dolayısıyla ilk adımın bu tarafta atılmasını beklediğimi ve eli kulağında olduğunu, yakın bir zamanda birkaç gün içerisinde burayla alakalı haberler duyacağımızı ifade etmiştim. Ki şimdi geldi. Biliyorsunuz bankalarla bu bilançodaki TL'nin ağırlığıyla alakalı bir sadeleştirme adımı geldiğini görüyoruz. Gaye Hanım'ın da burada açıklamaları var. Bilançodaki TL ağırlığı yükümlülüğü %60'dan %57'ye çekildi. Yerine getirilememesi durumunda da bugüne kadar uygulanan menkul kıymet tesis zorunluluğu %10'du. Şimdi bu %5 seviyesine indirildi. Bunlar bankacılık sektörü açısından da piyasanın genel açısından da olumlu gelişmeler ve verilen mesaj şu: sadeleşme süreci kademeli olarak devam edecek. Yani piyasanın beklediği adımlar atılmaya devam edecek. Buradaki Türkiye Bankalar Birliği ile Gaye Erkan'ın yaptığı görüşmeden çıkan önemli mesajlardan biri de şu: dezenflasyonun en kısa sürede tesisi için parasal sıkılaştırma adımlarına başlanıldığı söylendi. Yani bu başlangıç, bu yapılan faiz artışı bundan sonrası gelecek, devamı gelecek. Bu tabii şu açıdan önemli. Bankacılık sektörü ekonominin lokomotifi. Neden lokomotifi? Hem reel sektör kredilerini buradan alıyor, hem bireyler kredilerini alıyor ve kendi ekonomik yapılarını, faaliyetlerini, döngülerini sürdürebiliyorlar. Eğer kredilerde bir sıkışma olursa, ki şu anda onu yaşıyoruz. Krediye erişim gerçekten zor. Erişebilen de maliyetli erişiyor. Bu tarafta bir sıkışma devam ederse ülke ekonomisi açısından ve bireyler açısından da şirketler açısından da sıkıntılı süreçler önümüzde olabilirdi. Olmaya devam edecek. Aslında %100 çözülmeyecek ama bir rahatlama, bir gevşeme gelmesini bekleyebiliriz bu adımların devamıyla birlikte. Diğer bir başlık, hafta sonuna girdiğimizde tabii herkes tedirgin etti. Türkiye'de tam en azından piyasalar açısından işler rayına oturmaya başlamışken, borsa yükselmeye başlamışken bir anda Rusya'daki darbe kalkışmasıyla alakalı haberler psikolojiyi bozdu. Piyasalarla alakalı bir tedirginlik yarattı. Bana da çok soru geldi. Ne olur borsayı nasıl etkiler diye. O tarafında başladığı gibi çözüldüğünü görüyoruz ki zaten 25 bin kişilik bir askeri gücün Rusya'da darbe yapabilmesi mümkün değildir. Ama bunun etkilerini önümüzdeki süreçte farklı bir şekilde görebiliriz. Bu Rusya'nın Ukrayna üzerindeki operasyonlarının Şiddetini artırmasının, hatta ve hatta Polonya'ya karşı operasyonlar düzenlemesinin önünü açabilir. Önümüzdeki süreçte bu başlıkları bu minvalde değerlendirmek ve gözlemlemek önemli olacaktır kanaatindeyim. Bir diğer husus asgari ücret. Biliyorsunuz asgari ücret arttı. 11.400 lira oldu. Arttığında 485 dolardı ve hemen akabinde faiz kararından sonra dolar TL'nin hızlı yükselişiyle birlikte artırılır artırılmaz asgari ücret dolar bazında cuma günkü kapanış kuruna göre sevgili arkadaşlar 451 dolara düştü. Artırıldığında 485 dolardı. Hatta ve hatta dolar TL'nin gördüğü zirve 26.12 ile hesaplarsak 436 dolara kadar düştü. Yani kabaca asgari ücret artırılır artırılmaz %10 değer kaybetti dolar bazında. Biz işte hep bunu anlatıyoruz. Yani enflasyonla mücadelenin önemi burada ortaya çıkıyor. Bir ülkede enflasyon problemini çözmezseniz, halkın alım gücünü artırmazsanız kağıt üzerindeki maaş artışları hiçbir anlam ifade etmez. O halkın refahını arttırmaz. Çünkü enflasyon maaş artışlarından daha hızlı bir şekilde artmaya devam eder. Anlattıklarımızı bu minvalde değerlendirmekte fayda var. Şimdi gelelim borsaya, merak ediyorsunuz. Dediğimiz gibi borsada bir trend başlangıcını gözlemliyoruz. Olumlu bir hava estirilmeye başlandı. Bununla birlikte Rusya'daki problemin şu an için çözüldüğünü görüyoruz. O taraftan bir etki gelmeyeceğini tahmin ediyorum. Bankalarla alakalı yapılan düzenleme, bu karşılıklarla alakalı menkul kıymet tesisiyle ilgili düzenlemede bankalar üzerindeki baskının azaltılmasıyla birlikte bu tarafa pozitif yansımaya devam edecektir. Bu anlamda borsadaki pozitif trendin devamını bekleyebiliriz. Tabii ki bayram öncesinde sığ ve dar bir piyasada insanlar tatildeyken çok anlamlı işlemler olmayabilir. Bu hafta başında yaşanacak işlemlere çok da itibar etmemek lazım. Önemli olan bayramdan sonra ne olacağı. Şu anki görüntüde, şu anki verilere ve tabloya göre bayramdan sonra da borsa yükseliş trendine devam edecektir. Ekstra bir negatif haber akışı olmazsa. Hepinize bol kazançlı güzel zamanlar diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.